Artık büyümeye başlıyorsun canım.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me.
Caillou'nun bulutları. Caillou annesi ve Rosie ile birlikte parka pikniğe gitmişti. Uçurtmasını deneyeceği için çok heyecanlıydı.
Aa, burası iyi bir yer gibi. Burada piknik yapalım mı çocuklar?
Tamam. Evet. Ben uçurtmamı uçuracağım anne.
Tamam canım ama kısa sürsün. Yemek birazdan hazır.
Uçurtmam neden uçmuyor anne?
Önce ipin yeterince uzun olduğundan emin olmalısın. Tamam, şimdi oldu. Bir iki adım geri gel.
Hadi uçur anne. Aa.
Belki biraz koşman gerekiyordur. Hazır mısın? Evet, hadi.
Aa, hayır.
Caillou uçurtması uçmadığı için hayal kırıklığına uğradı.
Benim uçurtmam bozuk anne.
Bozuk gibi görünmüyor canım. Sadece yeterli rüzgar yok ve uçurtmanın havada kalması için rüzgar gerekiyor.
Ama ben uçurtmamı şimdi uçurmak istiyorum.
Bence biraz beklersek belki rüzgar çıkabilir. Kim öğle yemeği ister?
Aa,
Caillou sıkılmıştı.
keşke rüzgar olsaydı.
Rüzgarın çıkıp çıkmayacağını anlamanın bir yolu bulutlara bakmaktır. Ne kadar durular gördün mü?
Anne bak, gökyüzünde bir dinozor var. <laughs> Aa, hayır, bizi götürmeye geliyor.
Ah, şuradaki buluta bak, sanki kocaman bir dondurmaymış gibi.
Bakın, ben biraz yiyeceğim. Seyredin.
Caillou bulutlara bakarak o kadar çok eğleniyordu ki uçurtmasını tamamen unutmuştu.
Şurada kocaman bir ağaç var. Bak, orada bir tren var. Çuf çuf. Hadi al onu Rosie. Çuf çuf. Anne, hadi beni de salla. Gökyüzüne dokunacağım. Vay canına. <laughs> Bulutlar köpük banyosundaki köpüklere benziyor anne bak.
Ah, galiba rüzgar çıkıyor. Gökyüzü bulutlanmaya başladı bile, gördünüz mü? Hoşçakalın bulutlar.
Hoşçakalın bulutlar.
Caillou, şimdi uçurtman için iyi bir...
Uçurtmam. Uçurtmam nerede anne? Hey, geri gel. Yakaladım. Seyret anne. Anne.
Uçurtmanın kendi yönünü bulmasına izin verelim. Şimdi başlarsak sanırım uçar. Hazır mısın?
Bak, uçuyor. Bulutlara değmesini istiyorum.
Saklambaç.
Rosie oynasın mı? İşte şimdi de çekici geliyor. <laughs> Rosie hemen bırak onu. Ağlama tamam. Al hadi al tamam.
Caillou Rosie'nin oyuncaklarıyla oynamasını istemiyordu. Ama onu ağlatmaması gerektiğini de biliyordu.
Unla yumurta, sütle şeker. Hepsini birden karıştır. Unla yumurta, sütle şeker. Hepsini birden karıştır.
Baba.
Ah, merhaba Caillou.
Rosie bütün oyuncaklarımı aldı baba.
Tamam, o senden küçük ve her zaman anlayışlı olamıyor. Belki onunla paylaşabilirsin.
Aa,
Caillou'nun kardeşiyle oyuncak paylaşma fikrine canı sıkılmıştı.
Belki Rosie ile oynayacak bir oyun bulursun. Biraz sonra da benim hazırladığım özel sürprizi görmek için buraya gelirsin.
özel sürpriz mi dedi?
Evet, bak şimdi. Ben uzmanım. Aa.
<laughs> Yardıma ihtiyacın var mı?
Hayır, teşekkür ederim. Sürpriz yapacağım canım.
Aslında bu bile sürpriz sayılır.
Eminim birlikte oynayacağınız bir oyun bulmuşsundur.
Caillou babası onu hiç dinlemediği için çok mutsuzdu. Küçük kardeşiyle hiçbir şey oynamak istemiyordu.
Ne oldu canım, ne istiyorsun?
Babam Rosie ile oynamam gerektiğini söylüyor anne.
Peki bunda ne gibi bir sakınca var?
Ama ben oynamak istemiyorum.
O senin küçük kardeşin Caillou. Onunla oyun oynaman çok iyi olur değil mi? Lütfen canım.
Caillou bunun haksızlık olduğunu düşündü. Kendi kendine oynamak isteyebileceğini kimsenin anlamadığını düşündü. Caillou birdenbire eğer Rosie'yi oyalayabilecek bir şeyler bulabilirse kendinin yalnız kalabileceğini düşündü.
Hayır. Sana bir oyun bahçesi hazırlıyorum Rosie. Yaşasın. Burada oynayabilirsin. Tamam Rosie. Gel bahçende oyna. Rosie? Saklanıyor musun sen? Aa, sen saklambaç oynuyorsun. Gilbert! Gilbert, Rosie nerede söylesene. Rosie burada yok.
Caillou Rosie'nin kendiyle saklambaç oynadığını düşündü. Onu aramaya koyulmaya karar verdi.
Unla yumurta, sütle şeker. Hepsini birden karıştır. Unla yumurta, sütle şeker. Hepsini birden karıştır. Rosie ile oynayacak bir oyun buldunuz mu?
Biz saklambaç oynuyoruz baba.
Sana bir ipucu vereyim. Buradaydı ama demin şu tarafa gitti.
Rosie'yi gördün mü anne? Rosie!
Aa, Rosie az önce buradaydı ama gitti.
Caillou saklambaç oynamayı çok severdi ama ilk kez Rosie bu kadar iyi saklanıyordu. Bu oyunda biraz hayal kırıklığına uğramaya başlamıştı.
Baba, her yere baktım ama Rosie'yi bulamadım.
Bütün her yerlere mi?
Hı hı.
Hala Rosie'yi mi arıyorsun?
Evet.
Çok iyi saklanıyor değil mi canım?
Hadi hep beraber arayalım, olur mu? Buraya baktınız mı? Yakaladım Rosie.
Rosie ortalarda yoktu ama Caillou Rosie'yi anne ve babasıyla birlikte aradığı için çok eğleniyordu.
Rosie! Neredeysen çık ortaya. Rosie! Neredeysen çık ortaya.
Rosie, neredesin canım?
Rosie neredesin?
Gördünüz mü? Ben bu evi sadece...
Sanırım Rosie onun için yaptığım bahçeyi çok beğendi.
Ben de bahçende oynayabilir miyim? Evet. Evet.
<laughs> Saklambaç oyunu oynasanız sizin için daha iyi olur.
Şimdi de ben saklanabilir miyim?
Sanırım kardeşin de seni bulmakta güçlük çekecek.
Biz aşağıda saklanacağız ve sen de gelip bizi bulacaksın.
Ah, hayır, az kalsın sürprizimi unutuyordum.
<laughs> Hadi ikiniz de gelin, babamızın sürprizine bir bakalım. Ondan sonra da saklambaç oynarız.
Sürprizim için hazır mısınız?
Şekilli kurabiyeler.
Yaşasın!
Yaşasın.
Şimdi gidip saklanmamız gerek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Caillou Rosie ile birlikte oynayabileceği oyunu bulmuştu. Ama sanki anne babasıyla oynamak daha da zevkliydi. Çizgi roman.
Daha gelmedi mi? Geldi mi?
Gelmiş olmalı. Çıkıp bir bakmaya ne dersin Caillou?
Tamam.
Cumartesi sabahları Caillou ile babası birlikte gazete okumayı çok seviyorlardı. Caillou çizgi romanlara bakıp kendi hikayelerini uyduruyordu.
Oh, hayır. Anne, baba yardım edin.
Ne oldu Caillou?
Bu ne karmaşa böyle?
Çabuk, hepsi uçmadan yakalamalıyız, hadi.
Ben bir tane yakaladım.
Çok güzel Caillou. Bak, bir tane daha var.
Hey, benim çizgi romanlarım.
Hayır Gilbert. Baba, baksana Gilbert ne yaptı?
Hiç üzülme. Bantla yapıştırırız. Yeni gibi olur, emin ol.
Neden sen babanla gitmiyorsun? Biz Rosie ile kalanları toparlarız hayatım.
Tamam. Ben bantı alayım.
Caillou yırtık çizgi romanı yapışacağı için çok rahatlamıştı. Kendi yapıştırmak istedi.
Gördün mü? Böyle yapıştırabilirsin. Al, kalanı da sen yapıştır.
Tamam. Aa, parmağıma yapıştı.
İşte, hadi tekrar dene.
Başardım baba.
Cumartesi sabah keyfimize hazır mısın?
Evet. Aa, hayır. Baba, gördün mü ne yaptım? Şimdi resimleri göremeyeceğim.
Neden kuruması için çamaşır ipini asmıyoruz?
Yan çamaşır gibi mi? Tamam.
Biraz sonra Caillou ve babası çizgi romanın kuruyup kurumadığına baktılar.
İşte, bak kurumuş.
Resimleri yine görebiliyorum baba.
Sıkı tutsan iyi olur çünkü ziyaretçimiz var.
Hayır Gilbert, uzak dur.
Çizgi romanlar eğlenceli mi Caillou?
<laughs> Çok komik bir kedi var baba.
Gilbert gibi bir kedi mi? Sanırım kediciğin uyku zamanı geldi.
Gilbert da çizgi roman seviyor baba.
<laughs>
Caillou çizgi romanlara bakmaktan öyle mutluydu ki artık Gilbert'a kızmaktan vazgeçmişti. Caillou beyzbol oynuyor.
Müthiş bir hamle yapıyor.
Ama ilk kurduğu oyun başarısızdı.
Baba, oyun kurmak da ne demek?
Oyun kurmak, topa çok hızlı vurduktan sonra top yakalanmadan önce olabildiğince fazla oyuncuyu yere yıkabilmek demektir canım.
Caillou babasının ne demek istediğini tam olarak anlayamamıştı.
Oley! Esas vuruşunu yaptı 9'un ortasına, işte böyle, harika.
Harika, ne mükemmel bir oyun. <laughs>
Harika. <laughs> Ben de beyzbol oynamak istiyorum baba. İşte eldivenler baba.
Teşekkür ederim Caillou ama beyzbol eldivenleri burada. Bunları büyük babam ben küçükken vermişti. Ben de şimdi sana veriyorum.
Vay canına. Çok teşekkür ederim baba.
Sana bir top atayım da eldivenlerini denemiş ol. Ha. Olamaz.
<laughs> Unuttun mu? İşte bunun için annem evde top oynamayın der baba.
<laughs> Sanırım haklısın Caillou.
Caillou beyzbol öğrenmeye çoktan hazırdı.
Tamam Caillou. Beyzbol oynamanın ilk kuralı yakalamayı öğrenmektir. Anladın mı?
Tamam.
İyi tutuştu evlat.
Sıra sende Caillou.
Aa!
Top atmak ve yakalamak öyle göründüğü kadar kolay değildir.
Hiç önemli değil. Bir dahaki sefere iki eline yakalamayı dene. Yeni başlayanlar öyle yapar.
Bunu kaybeden var mı?
Merhaba. Ben beyzbol oynuyorum Bay Hinkle.
Ha, beyzbol benim en sevdiğim oyun. Küçükken ben de birazcık oynardım biliyor musun? Hadi Caillou, yakala.
Sanırım bu eldiven yırtıldı baba.
Top yakalamayı öğrenmek deneyim gerektirir Caillou. Gel, sana eldivenin nasıl tutulduğunu göstereyim.
Hayır.
Caillou herkesin beyzbol bildiğini düşünmeye başladı. Kendinden başka herkesin.
Biliyor musun, ben de yeni başladığımda top tutmayı ve atmayı bilmiyordum.
<laughs> Bilmiyordu. Baban oynamaya başladığında evin çevresi cam kırıklarıyla doluyordu. Ama kısa sürede öğrendi ve çok güzel vakit geçirdi Caillou.
Sahi mi?
Tabii. Hadi yakala.
Beyzboldan nefret ediyorum.
Biraz ara verip parka gitmeye ne dersin Caillou?
Vay canına.
Hadi at topu Caillou.
Hadi at bir dene.
İyi atıştı Caillou.
Caillou iyi bir atış yaptığına sevindi.
Sanırım bu sabahki çalışman ödülünü aldı.
Biz genellikle her gün çalışmaya geliyoruz.
Sen de çalışmaya devam edersen belki yakında bizimle oynayabilirsin. Baba, eldiveni nasıl tutmam gerektiğini bana gösterir misin?
Topu o eldivenlerle tutabilmek biraz zaman alabilir. Birkaç kez bunu yapmayı denemelisin. Denedikçe yaklaşık her seferinde topu tuttuğunu göreceksin.
Top yakalamak yine de o kadar kolay değildi. Ama Caillou artık çok eğleniyordu.
Onu geri ver Gilbert, hadi. Şimdi topu yakala Gilbert. <laughs> Aa, üzgünüm baba.
Sorun değil. Hadi yakala.
Yakaladım, yakaladım. Ben beyzbol oynayabilirim artık.
Yaklaşık. Ama sopayı tutmayı da öğrenmen gerek.
Kimse ona daha başka şeyler de öğrenmesi gerektiğini söylememişti.
Dur Caillou, sana yardım edeyim. Eğer sopayı böyle tutarsan iyi bir servis yapabilirsin.
Ve bu şekilde durabilmene yardımcı olur.
Şimdi gözünü toptan ayırma sakın.
Caillou topu hemen atmak istiyordu.
Ne zaman atabilirim baba?
Şimdi.
Başardım, başardım.
Yarı sahaya koş Caillou. Hadi koş. Diğer tarafa Caillou. Caillou koş. İşte bu kadar.
Hamle yapmayı sevdim baba. Ben de severim.
Sen önce bana vuruyorsun Sera.
Caillou Sera'nın topu bu kadar uzağa atabildiğine çok şaşırdı.
Ama ben bunu yapamam. Veya bunu.
Henüz değil ama çalışmaya devam edersen bir gün yapabilirsin.
Ama ben oynamak istiyorum baba.
Peki, hadi bakalım.
Aa, çok
Vay canına.
Harika. Yarı sahaya koş Caillou. Koş.
<laughs> Başardın.
Ben beyzbolu çok seviyorum baba. <laughs>
Ben de öyle Caillou.
Baba ve oğul gibi.
<laughs>